Aslında yaptı Merkez Bankası. Bunun dışında ekstradan ne gerekiyordu ya da ekstradan ne yapması gerekiyordu diye e, hep konuşuyoruz. Zorunlu karşılıklarda bir değişiklik bunlardan bir tanesiydi. E, diğerleri işte e, faiz uygulamasıydı. Yine faiz üzerinden, e, zorunlu karşılıklar üzerinden bir faizi, Avrupa stili. Bunu söyleyenler de olmuştu piyasadan. Sizce başka neler yapılabilirdi peki bu noktadan sonra önümüze bakalım diyeceğim ama kağıtlarımız da elimize geldi.
Evet, bir e,
İsterseniz üzerinize beraber bir geçelim. E, Gecelik faiz oranları marjinal fonlama oranı yüzde on iki, açık piyasa işlemleri çerçevesinde piyasa yapıcı bankalara repo işlemleri yoluyla tanınan borçlama imkanı yüzde on bir buçuk ve borçlanma faiz oranı da yüzde sekiz oranında sabit tutulmuştur diyor merkez. Aşağı geçiyoruz. Bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı yüzde onda bırakılmıştır diyor. O da tamamdır, bir değişiklik yok. Geç likidite penceresi faiz oranlarına bakıyoruz. Burada yüzde on beşten yüzde on üç buçuğa indirilmiştir diyor borç verme faiz oranı için. Ee, bu arada Merkez Bankası'nın borçlanma faiz oranını yüzde sıfır düzeyinde serbest tutmuş. Merkez Bankası sadece ver, borç verme, ge, ge, geç likidite penceresinden borç verme faiz oranını yüzde on beşten yüzde on üç buçuğa indirmiş. Devamına birazdan bakalım. Hemen bu konudaki yorumlarınızı alayım. Recep, sen de başlayalım. Ee, hedef, hedeflenen nedir burada?
Evet, bir on beş daha önce e, operatif olmayan bir faiz oranı bankacılık piyasasında e, bankaların neredeyse hiç kullanmadığı ama bir önceki yüklü yük, faiz kararında da açıkçası ihtiyaç duyarsa kullanabileceği korkutucu bir yer olarak koymuştu. Hiç ihtiyaç olmadı. E, büyük bir ihtimal e, bir, bir yerden mesaj verme zorunluluğunu buradan e, operatif olmayan bir e, seviyeden vermiş gibi gözüküyor.
Hı hı.
E, bence metnin detayları daha kritik olacak.
Hı hı. Hocam ne diyorsunuz?
evet, e, katılıyorum. Yani üst tarafta ilk e, şeyde e, yani bununla ilgili bu bir miktar kısmi bir mesaj olarak algılanabilir. Çünkü o paragraf son dönemde azalan belirsizlikler ve risk primi göstergenin kısmi iyileşme e, işte gerektiğinde sıkılaştırma ihtiyacı azaltmıştır diyor. Yani o hani e, belirsizlikteki azalma vurgusu var bence orada. Bir miktarda yukarıdaki paragrafta bunun tam tersi aslında dengelemeye çalışan e, enflasyon görünümdeki belirgin bir iyileşme sağlanana kadar sıkı duruş sürdürülecektir diyor.
Hı hı.
Yani e, bu ikisinin dengesi konusunda hani belki çok net mesaj yok. Hızla bakabildiğim kadarıyla bir sonraki paragraf e, daha öncekilere paralel gibi görünüyor ama e, burası galiba.
Evet.
E,
Son dönemde demiş bir önceki raporda, e, burada ben size dağıtamadım bunu çünkü aşağısı çıkmamış. E, iç ve dış piyasalarda risk algılamasını olumsuz etkileyen gelişmeler e, yer almaktadır diyor. Bu süreçte Türk lirasında belirgin bir değer kaybı ve risk priminde e, kayda değer bir artış gözlenmiştir diyordu bir önceki ay. Şimdi söylediğine bakıyoruz.
hı hı.
Son dönemde azalan belirsizlikler diyor. Yani bu olumlu bir şey.
Hı hı.
E, ve risk primi göstergelerindeki kısmi iyileşme diyor. Yani daha olumlu bir havaya merkezin bu işi çektiğini de görüyoruz aynı zamanda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Gerektiğinde likidite politikası yoluyla ilave bir sıkılaştırma uygulaya, uygulama ihtiyacı azalmıştır diyor.
Şimdi burada hem olumlu bir görünümüm var benim diyor, hem de bir önceki paragrafta diyor ki e, sıkı para politikası duruşumuz da aynı şekilde devam edecektir diyor. Yani aslında iki tarafa da bir göz kırpma mı seziyoruz burada? E, bu da hani olumsuz bir anlamda söylemiyorum. Olumlu ve idari bir şekilde mi yorumlamak lazım ve piyasa nasıl yol, yorumlayacak bunu? Tuğrul Bey.
Ee, şimdi evet, bu zaten hani sembolik bir şeydi, on beşten on üç buçuğa düşürülmesi, ama sadece hani işte bir şey de yaptık, sonuçta düşürdük e, olarak değerlendirmek lazım. Tabii burada söylediği enflasyon görünümünde belirgin bir iyileşme sağlanan kadar sıkı duruş devam edecek. Şimdi bu belirgin bir iyileşme ne zaman?
Haziran mı bu?
Yani bunu çok iyi ortaya koymak lazım.
Evet.
Evet, geçen sene Haziran ayı yüksekti. Bu sene Haziran ayı kurlar böyle gittiği sürece, iç e, talep e, koşulları bu şekilde devam ettiği sürece, gıda e, ve tarımdan çok ciddi bu aylarda bir patlama olmadığı sürece büyük ihtimalle Haziran'da en azından on iki aylık enflasyonda bir gerileme yaşayacağız.
Hı hı.
Ancak bu demek değildir ki sonraki aylarda, özellikle eğer Haziran ayında faiz politikasında bir düşme yaratılırsa ve artı iç talep biraz daha canlanma eğilimine girerse, yani benim gözlemlediğim kadarıyla sonraki aylarda enflasyonun hala yüksek gelme riski var. Yani ben burada çok şey bir egzersiz yaptım mesela.
Hı hı.
iki bin beş ila iki bin on üç yılları arasındaki aylık enflasyonların ortalaması. Tabii bu çok şey kaba bir hesap açıkçası ama iyi kötü doğru olabilir.
Hesap mı? <laughs> Çok önemli.
Çünkü ikinci ikinci yarıda da biraz canlanma da bekliyoruz. Yani çok şey bir ortam beklemiyoruz.
Hı hı.
Çok daralan bir ortam ben açıkçası beklemiyorum doğrusu. Çünkü bir sürü sebepleri var bunun. İşte seçimler geliyor vesaire.
Hı hı.
E, kamu harcamalarında ben bir artış görüyorum. Bir, bir, bir sürü sebebi var. Şimdi öyle baktığımızda da ben şu sonuca vardım. yüzde dokuz buçuğa geliyor sene sonu enflasyon. E, böyle çok kaba bir tahmin tabii.
Bu ortalamalardan mı çıkar rakam?
Ortalamalardan çıkararak. Yani çok tabii ki doğru bir yöntem olduğunu falan kesinlikle iddia etmiyorum.
Tamam. iki bin beş ile iki bin on üç ortalaması.
Ama yani burada da böyle bir trend devam ediyor.
Hı hı.
Ayrıca şunu da unutmayalım. Çekirdek enflasyon, H ve I endeksleri çok ciddi şu anda yukarılarda. dokuz buçuk, dokuz nokta üç falan civarlarında bildiğim kadarıyla. Ve genel olarak trend olarak baktığımızda son dört beş senenin trendine baktığımızda genel olarak şeyler, çekirdek enflasyon her zaman manşet enflasyonun bir bir buçuk puan en azından altında seyretmiş.
Tabii.
Şimdi bu trendin devam ettiğini de düşünürsek, yani dediğim bu sene için enflasyon baskısı Haziran ayında son bulacak ve bundan sonra her şey rahatlayacak demek için yanlış olabilir diyorum açıkçası.
Artık hı hı. Yanlış olabilir diyorsunuz. Bu arada hemen hatırlatalım, piyasa tepkisi ilk gelen tepkiye göre gösterge tahvilde yüzde dokuz nokta yediden yüzde on nokta sıfır bire yükseldiğini görüyoruz. Piyasanın gösterge tarafından e, ilk verdiği tepki bu. Aynı zamanda da zorunlu karşılık tarafında da herhangi bir değişiklik yapmadı Merkez Bankası. Bunu da hemen hatırlatalım.
Ee, Erhan Hoca'ya geçelim. Ee, siz de Tuğrul Bey'in söylediği taraftan baktığınız zaman Haziran ayı dersek eğer ki bu da bir varsayım, Merkez Bankası Başkanı'nın da söylediği Sayın Başçı'nın e, ifadelerden çıkarttığımız ve işte baz etkisiyle hesapladığımız hikayede Haziran'a işaret ediyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Haziran sonrası enflasyon düşecek ve çok daha ılımlı bir ortam beklemek e, mümkün müdür? Siz buna katılır mısınız ve piyasa sizce bunu nasıl algılayacak? Sizin de gözünüzden onu yorumlayalım.
Tamam. Evet. Yani ilk kısmından başlarsak e, birkaç koşul yan yana gelirse evet bu görünümde bir değişiklik olur. O nedir? Bir global likidite koşullarında hani bir e, Avrupa, Japonya, F E D kısmen kaynaklı bir daha e, fazla genişlemeci bir dönem bekliyoruz. Bu netleşirse bizde de kurlar üzerine aşağı yönlü baskı e, bu anlamda enflasyon görünümünde bir iyileşme yol açabilir. Kuraklık tehlikesini işte kıyısından atlatıyoruz. Çok fazla fiyatları etkilemeyecek algısı olursa zaten talep koşullarının enflasyon yaratmayacağını düşünüyoruz ve jeopolitik riskler, petrol falan artmadı. Bu koşullarda gerçekten yaz aylarından itibaren bu görünümde bir iyileşme olabilir ama bu birkaç koşulun oluşması gerekiyor kanaatindeyim. İkincisi, şimdi burada şeyi iyi okumak lazım. Merkez Bankası para politikası sıkı duruş. Yani sıkı duruş nedir? Mesela hani bir ay önce de e, üst koridorda kullanıyordu. E, şimdi üstü çok kullanmıyor. Yine sıkı duruyor. Bugün on beşten on üç buçuğa indirerek de ya da likidite koşullarını son yirmi günde gevşeterek de sıkı durmaya devam ediyor.
Hı hı.
Yani e, sıkı durma o anlamda e, hani onu iyi şey yapmak lazım.
Nedir bu sıkı duruş?
Yani üst koridoru önümüzdeki toplantılarda bir miktar aşağı çekmesi yine sıkı duruş anlamına gelebilir. Yani buradan ben şu mesajı alıyorum genel anlamda, böyle birkaç puanlık indirim beklentilerini frenleyen, yani böyle bir duruma hiç hazır olmadığını gösteriyor. Ama Merkez Bankası teknik olarak koşullar el verdiği müddetçe de hani likitte işte azalan belirsizlikleri biz de görüyoruz.
Hı hı.
Ee, bu ortamda bir miktar e, likidite koşullarını iyileştirecek adımlar atarız diyor ama sert bir indirim beklentisinin önüne en azından bu, bu metin bence bir e, çizgi çekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki hocam. E, Recep Atakan, e, buradan topu alıp e, şu tarafına gitmek istiyorum. E, şu an hazır değiliz faiz indirmeye. Daha erken bu iş için ama Haziran'dan sonrası bizim için olası mesajını piyasa nasıl algıladı ve hani bu fiyatlama geçici bir fiyatlama mı olacak ve unutacak mıyız bunu, yoksa hani önümüzdeki aylarda da bunun üzerine devamlı e, fikirlerimizi, düşüncelerimizi ekleyerek o Haziran beklentisini biraz daha arttırarak ve besleyerek mi gidecek piyasa tarafı? Ne dersin?
İki tarafı ilgilendiren bir husustu. Faiz tarafını daha az ilgilendiriyordu. Çünkü faiz tarafı her halükarda yönün risklerin azalmasıyla enflasyonda e, Mayıs'tan itibaren düşüşe geçmekle beraber Merkez Bankası'nda politik duruşunun biraz gevşeyeceği varsayımıyla faiz tarafı bence e, bugünkü sert tepkisine bakmayın, yakın vadede tekrar e, şeye girer. Yani bir ay sonra, iki ay sonra olur moduna girebilir.
Ve kur tarafı enteresan olabilirdi. Bugün eğer faiz düşüşü gelseydi e, kurda bu şu anki hareketten ziyade yukarı bir hareket olabilirdi. Belki biraz e, hükümet kanadından gelen açıklamalarda da faizi düşüren, kuru yükselten seçenek daha ideal gibi gözüküyordu hükümetin politikalarına. Merkez Bankası her ne kadar diğer unsurları da dikkate alsa da. E, bence kısa vadede gelen faiz tepkisi, özellikle kısa bonolara gelen satış tepkisi, e, sürprizi satın alanların e, pozisyonlarını ters çevirmesi anlamına geliyor. Kalıcı olduğunu düşünmüyorum. yüzde on seviyesinin üzerindeki her vadedeki faiz oranının e, yukarıda olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen metne de baktığımızda daha önceki metinlerde tünelin ucu gözükmüyordu. Şu anda tünelin ucunda ışığı görmüş ifadesini veriyor.
Hı hı.
Gördüğüm kadarıyla bir zaman kazanma e, dili de var. Muhtemelen e, söylemlerindeki e, şeyi de e, bozmamak için e, Mayıs'a Haziran'a kadar enflasyonist beklentiler ve faiz kararını buna e, bağlayan e, daha önceki konuşmalarını bozmamak için. Benim bugün eğer faiz indirimi gelseydi nasıl bir metne bağlanacağı konusunda kafamda endişe vardı.
Hı hı.
E, çünkü şey var, bazı eğilimler var. Net belli oluyor, burada da vermiş. Kredi büyümesindeki e, yavaşlama, enflasyonda baz etkisi çok net. Haziran'dan itibaren yüzde birlik, bir yirmilik enflasyonlar e, hesaplamadan çıkacak. Oralarda bir yedi sekiz bandına kadar çekilme olasılığı var.
Hı hı.
Acaba ön yüklemeli bir tavra mı girecek? Hani piyasanın beklentisi dışında bir şey yapar mı diyordum. Yapmadı. Açıkçası çok piyasa koşulları içerisinde kaldı karar. E, beklentim e, kur tarafında e, iki on beş iki on bir arasında gidip gelen bandın tekrar alt seviyesine doğru götürecek bir piyasa tepkisi verir.
iki on üç altmış dört şimdiki tepkide.
Faizlerdeki evet faizlerdeki e, geçici tepki de yerini bir ay sonra iki ay sonra yine bir faiz indirimi olasılığı devam ettiği için yerini bir süre sonra tekrar e, alıma bırakabilir.
Hı hı. Evet. Tuğrul Bey, e, bu önden yüklemeli tavır e, Recep Bey'in de söylediği gibi şimdilik tam olarak rafa kalkmadı. Hala biz bunu her ay konuşmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Bu cepheden bakınca kurda iki on ile iki on beş bandı gibi dar bir bant mı bizim daha güvenli limanımızdır, aralıktır, yoksa iki yirminin üzeri de hani ya da iki yirmi diyelim, iki on iki yirmi bandı daha mı bir göreceli yeni e, o güvenli liman aralığımız olur bizim merkezin hani yönünü biraz daha görene kadar.
Şimdi evet, e, yani bu seviyeler bence e, yeterli seviyeler. Burada tabii e, Türk lirasının değerlenmesi e, yönünde bir baskı oluşursa bugünkü faizlerin devamı sonucunda tabii daha düşük seviyelere de gelme ihtimalimiz var. Ama o noktada e, faiz indirmek doğru bir karar olur mu? Ondan da çok emin değilim doğrusu. E, çünkü sonuçta e, iç tüketimin belirli bir baskılanması e, bence hala e, gerekli diye düşünüyorum. E, çok fazla açılma imkanımız yok. Cari açık evet bu sene e, gerilemeye devam edecek. Belki yüzde altıya kadar gerilemeye devam edecek ama ne olursa olsun burada bir e, şey durumumuz var. Artı şunu da ben e, şey yapmak istiyorum. Yani e, geçen sene Mayıs sonunda ilk bu baskılar ortaya çıktığı zaman biliyorsunuz bizim reel efektif kurumuz bir nokta yirmi düzeyindeydi. Tamam, global bir e, hareket sonucu oluştu. Belki bir düzeyinde olsa da o baskı olacaktı ama yani bir yirmi de bizim için e, daha önce artık telaffuz edilmiyor ama Bahçı'nın hani ideal e, bir kur seviyesi gibi gösteriyor. Ben onu düşünmüyorum açıkçası. Eğer şimdi bu önümüzdeki dönemde Türk lirasına tekrar bir değerleme baskısı olursa tekrar e, seviyeler e, yükselecek o anlamda. Bu da bence iyi bir şey değil. Yani e, bir civarları bizim için daha iyi. Yani bizim bir şekilde ihracata ivme vererek, ithalatı da biraz yavaşlatarak hem cari açığı kontrol altına almamız hem de ekonomimizi daha ihracata yönelik odaklanmış bir şekilde getirmemiz lazım. Bu nedenle ben her halükarda e, faizlerin bir süre daha yüksek kalması gerektiği inancındayım. Hı hı. Ee, evet, burada kredilerde bir yavaşlamadan bahsediliyor ama o yavaşlamayı ben son rakamlarla da baktığım zaman çok büyük bir yavaşlama görmüyorum. Özellikle kamu bankaları kredileri hızlı bir şekilde artışa devam ediyor. Hı hı. Ticari kredilerdeki artış oranları yüksek. Burada tek gördüğümüz gerileme, yavaşlama ya da gerileme diyeyim. Yavaşlama tüketici kredilerinde bir var ama asıl gerileme biliyorsunuz taksitli tüketici kredilerinde.
Hı hı.
Öbürlerinde zaten çok büyük bir yavaşlama da görmüyorum. Onun için bence bu seviyelerin bir süre daha korunması daha iyi. Ben kendi kanaatim olsaydı, evet Türk lirasına bir değerleme baskısı gelirse ve dışarıdan para gelirse döviz e, satım ihalelerini bırakmak, hatta belki bir süre sonra döviz alım ihaleleri yoluyla Türk lirasını dengelemenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki e, gelecek ne gösterecek şu anda bir şey söyleyemeyiz.
Hı hı. Hı hı. Biraz daha faiz oranlarına dokunmayıp e, hazır böyle bir konjonktür oluşursa rezervlerimizi destekleyelim.
Evet.
Zaten yemiştik bayağı bir rezervimizi.
Evet. Evet.
E, bu şekilde belki biraz daha yapısal reformlara da göz atarak cari açığa yüklenelim diyorsunuz.
Ee, aynen öyle ve rezerv durumuna baktığımızda da aslında rezervimiz son bir sene öncesine göre altı yedi milyar dolar hala daha düşük durumda. Onu da unutmamak gerekiyor.
Hı hı, kesinlikle. Ee, hocam siz ne dersiniz? Şu an bu yapısal reformları hazır cari açığında e, büyümeye fren basıyoruz.
Hı hı.
Kredi büyümesine fren basıyoruz. Tüketici kredilerine daha çok bu hikaye önden fren geliyor.
Evet.
Ama belki biraz daha ticari ve e, kamu tarafında KOBİ'ler belki ayrı tutularak belki başka iki bin on bir cinsi O, o tip bir e, yeni bir e, e, makro ihtiyati önlemler paketiyle bu işe e, cari açık düşerken e, girmek sizce doğru olur mu?
Hı.
Şu anki ekonominin business cycle'ı e, da göz önüne aldığımız zaman.
Hı. Hı hı. Evet. Yani, yani her yani ciddi burada atılması gereken adımlar var. Aslında her an hiç vakit kaybetmeden ilerlenmesi gereken bir durum. Bu bir miktar daha da pozitif olabilir elbette. Hani olabilir mi o konuda kuşkuluyum. Yani önümüzdeki süreci Türkiye'nin gündemini dikkate alacak olursak, hani karar alma sürecindeki sıkıntıları dikkate alacak olursak çok kolay olmayacaktır muhtemelen ama evet e, olsa iyi olur. Zaten hiç vakit kaybetmeden yapmamız gereken şeyler. Ee, üstelik bir miktarda bir süreliğine daha global likidite koşulları lehimize çalışma ihtimali olan bir dönem. O anlamda hani bunlar için biraz zaman kazandıracak da bir durum olabilir diye düşünüyorum.
Global likidite koşulları ne zamana kadar sizce lehimize çalışabilir? Bu kısa dönemli bir hikaye mi olacak yoksa Fed'in bir sonraki e, ta, şey faiz arttırma sürecini yine bir değişikliğe uğrayıp erkene çekme olasılığında hemen kaçacak bir sermayeden mi bahsediyoruz yine?
Anladım. Ben bir ikame olacağını düşünüyorum. Evet, yani Fed artık Fed'in on altı civarında kurulu üyesi on dört tanesi o iki bin on beş yılında yüzde bir diyor faiz. Bu ne olur? sıfır virgül yetmiş beş olabilir. Yani burada hani Fed bu adımı atacak ve çok az bir marj içerisinde yanılabiliriz. Dolayısıyla o taraf büyük oranda fiyatlanıyor ama mutlaka evet o, o hareket piyasaları etkileyecektir. Fakat bu E C B, Avrupa Merkez Bankası ve Japonya'nın durumu bizim özellikle yirmi sekiz Ocak Merkez Bankası'nın bu kararından sonra daha netleşen ve ortaya çıkan bir durum oldu. O anlamda bir ikame olacak. Yani bol likiditeyi bir yerde azalma ihtimalini diğer taraftan destek gelecek. Ama şeyi de unutmamak lazım. Yani Avrupa Merkez Bankası evet bir süre verecek ama sınırsız vermeyecek.
Hı hı.
Japonya'da bir sınırı var. Ondan sonra onların da çekmesi ya da durması söz konusu. Yani bu sınırsız bir şey değil ama bir süreliğine daha bir global likiditede artış anlamına gelecek.
Hı hı.
Piyasalarda bunun ne anlama geldiğini yorumlayıp tabii trade amaçlı özellikle pozisyonlarda bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Bugün Sayın Ali Babacan konuşurken işte önümüzdeki on yıllık dönem için bütün gelişmekte olan ülkeler için oldukça zor bir dönem bizi bekliyor e, altyapısıyla konuştu. Aynı zamanda önümüzdeki dönemde Avrupa ülkeleri arasında en hızlı büyümeye sahip olacak olan ülke Türkiye olacak dedi. Avrupa bizim dinamiğimizde çok önemli. Gerçekten nasıl bir adım atacağı, ne derecede atacağı, bunun takvimsel etkisi. Bu cepheden bakınca piyasa çoktan bunu fiyatladı. Tabii ki de ilk adımı en azından ne derecede olacağını ve takvimini belki fiyatlamadı ama e, en azından bu adımı bekliyor demek doğru olur mu? Yoksa Draghi'nin açıklamasıyla beraber hani sert bir e, hikaye orada beklemek mantıklı olur mu?
Yok, biraz fiyatların içinde var. Yani bu var. Ee, bununla birlikte bizim en son faiz kararından önceki koşulların çoğu değişti. Bir kere ortada bir seçim vardı, kalktı. Bir parasal genişlemeden çıkış senaryosu vardı. Amerika bacağı e, belirsizliğini korumakla beraber Avrupa tarafından, Japonya tarafından yeni bir genişleme geldi. Aslında İki ay öncesine göre çok farklı piyasa koşulları var. Türkiye'yi bu karara iten koşulların çoğunun ortadan kalktığını görüyoruz ya da yumuşadığını görüyoruz. E, bakanımızın söylediği on yıl boyunca e, bizim gibi ülkeleri zor bir e, süreç bekliyor lafı yüzünden zaten ben bir iddia ediyorum bir on sene boyunca Merkez Bankası P P K'larında sıkı para politikası <laughs> lafı hiçbir zaman gevşek para politikasına dönmeyecek. E, hocamın da dediği gibi sıkı para politikasının tanımı piyasa paranın miktarının azlığı olacak, e, beklenen enflasyona yakın bir faiz seviyesi olacak ama adı hep sıkı para politikası olacak.
Dönmeyecektir diyorsunuz. Hı hı.
Sıkı para politikasının en sıkısı az sıkısı olmak gibi. O yüzden konjonktür tahmin ediyorum e, geçici, tekrar bu böyle yaşadığımız o stres testine e, hazırlık yapacak bir fırsat verdi Türkiye ve benzer ülkelere.
Hı hı. Hı hı.
Bizim büyüme e, trendimiz Avrupa ülkelerine göre ortalamanın üstü ama büyüme modelimiz Avrupa ülkelerine göre cari açık veren model. O yüzden biz bu büyüme dinamimizin çok olmasıyla güvenmek yerine bu büyüme dinamimizin sürekli karşımıza bir cari açık riskiyle gelmesi kısmını düşünmemiz lazım. Ben bugünkü toplantıdan sonra değişen koşullar dolayısıyla Merkez Bankası'nın artık piyasalardaki o atak dediğimiz olgunun yavaş yavaş azaldığı, bunun yüzünden e, Tuğrul Bey'in de bahsettiği gibi o döviz satım ihaleleri kısmında bir taktik değişikliğine gitmesini bekliyordum. Hadi bugün olmadı, belki önümüzdeki süreçte olabilir. Bir şey var, o, o koşulların değişmesi durumu var.
Hı hı.
Zaten yumuşatılmış e, günlük elli milyon dolar satış var. Onu belki haftada bir gün, iki gün gibi dozunu azaltmasını bekliyordum.
Evet.
Aslında bu doz azaltımı faiz kararından sonra ortaya çıkan ilk piyasa tepkilerini de domine edecek bir unsur. Kurun daha fazla düşmemesi açıkçası bizim önümüzdeki dönem cari açığın azalış trendi, kredilerin azalış trendi gibi unsurlar için de mühim. Belki burada bir e, gizli faiz indirim kararı var ama arkasından gelecek günlük Merkez Bankası politikaları bu kararlar kadar mühim. Yani bir döviz satım ihalelerinden vazgeçmesi en azından. E, herhalde şey olacak, bir hazırlık e, süreci gibi süreç e, ihtiyacı e, karşımıza çıktı gibi duruyor Türkiye için.
Bu yeni sıkı para politikası anlayışı yani çok daha geniş bir marjla olacak diye o zaman e, devam etmek istiyorum. E, Tuğrul Belli'ye şuradan sormak istiyorum. Demin söylediğiniz gibi işte döviz satımlarını artık bıraktık zaten diyelim ki varsayıyoruz ve döviz almaya başlıyor. Şimdi böyle bir senaryoda hala biz bunu o sıkı para <laughs> politikası marjının içerisine yerleştirebilir miyiz yoksa abartmış mı oluruz? <laughs>
Yani tabii ki döviz alımı demek T L'yi piyasaya da sunmak demek ama T L faizleri yüksek tuttuğunuz sürece gene de siz piyasanın, iç piyasanın hareketini limitleyebilirsiniz.
Hı hı. Aynen.
Yani ben onu bir şey politik olarak görmem. Yani sıkı para politikasının devam ettirilmemiş olması gibi bir şey görmem doğrusu.
Hı hı.
Onun için e, bence yani makul bir yol olabilir. Evet, keşke bugün de, yani bugün belki biraz erkendi e, şey için ama yani elli milyon dolar belki bir otuz milyon dolara çekilebilir.
Hı hı.
Ama bu kararlar biliyorsunuz aslında şeyle alınmıyor. Aylık kararla değil, ara kararlarla da böyle şeyler al- alınabiliyor.
Aralarda olağanüstü olabiliyor ya da telefon görüşmesi
Ol, olabiliyor yani onun için.
Evet.
Evet.
tarzında.
Hı hı.
Hocam siz ne bekliyorsunuz?
Yani değil mi? Dövizle ilgili kararlar için toplantıya çok gerek olmayabilir. Yani onu Merkez Bankası yarın da değiştirebilir.
Direkt e, piyasaya
Önümüzdeki.
Belki
Evet yani.
verdiği likiditeyi.
tamamlayıcı unsur yapabilirdi. Yoksa hani bunlar da yapıyor değil de hani kararı biraz vermekte zorlandığı bir karar mekanizması toplantı biliyorsunuz.
Evet, doğru, doğru.
Yani çok insan da görüşlerini de aldı. Orada bir kuvvetlendirici bir unsur yapar mıydı diye düşünmüştüm.
Doğru, evet, doğru, evet, o açıdan doğru, katılıyorum.
Doğru, yapabilirdi.
Mesela yarın bunu bekliyor musunuz hocam?
Yok yani olabilir ama beklemiyorum açıkçası. Yani, yani olabilir ya da çok hani e, o anlamda çok bir beklenti oluşturmuyorum ama mantıklı geliyor. Yani olması gereken bir durum gibi geliyor bana da.
Ama şu anda kur e, parite yani şey seviyesinde de çok büyük bir iniş yok şu anda.
Evet.
Tabii ki şeye de bağlı olarak, euro e, dolar paritesine de bağlı olarak e, gidiyor ama iki on dört seviyeli yani şu anda zaten hani belki şöyle diyelim, hani biraz farazi konuşuyoruz ama iki onların altına düştüğü zaman belki de yani daha hızlı bir düşüş görüldüğü zaman belki öyle bir
Hı hı. Hı hı.
Herhalde Fed'i E C B bekleyecektir tabii böyle bir
yönteme girebilir.
Evet.
kararı görmeden önce.
Tabii,
Tabii.
İki tane majör toplantı var.
tabii ki evet. Tabii ki.
Yani bu senaryoları biz pişiriyoruz ama bakalım aynen devam edecek mi?
Hı hı.
Evet.
Aynen. Burada peki e, Fed'de hiçbir değişiklik olmadı diyelim ki. E, E C B'de de yine Draghi'nin aynı söylemi ama hiçbir aksiyonun çıkmadığını varsayalım. E, o zaman kur iki onun altını görür mü? Şimdi bizim şu an yaptığımız senaryoda e, para girişlerinin, sermaye akımının bizim gibi ülkelere, Türkiye başta olmak üzere devam edeceğini konuşuyoruz. E, ve her, herhangi bir e, gelişmiş ülke Merkez Bankası'ndan da bir farklılık gelmezse bunun devam edeceğini e, söyleyebiliriz, değil mi? O zaman iki onun altına gelen bir kur gördüğümüz zaman, ki iki on çok iyi bir seviye, piyasayla konuştuğumuz zaman da devamlı aldığımız o iki on iki yirmi bandı. Biraz daha konservatif vermek isteyenler iki on iki on beş bandını hep zikrediyorlar. iki onun altını gördüğümüz zaman merkezde de o zaman böyle bir psikolojik hani shift ya da o geniş işte sıkı para politikasına artık geniş marjdan bakıyoruz demiştik demin.
Hı hı.
Bu hikayenin biraz daha artık e, hani farklılaşacağını beklemek doğru olur diyebilir miyiz? <laughs> Recep Bey.
Yani iki onun altındaki e, seviyelere gidiş senaryosu faizin yüksek kalması ile ilgili senaryolar. Bugün Merkez Bankası'nın kararı faizi e, yüksek tuttu. Ama e, ikincil piyasa ya da e, faizlerin trendi sadece Merkez Bankası'nın gecelik faiziyle belirlenmiyor, haftalık faizi.
Hı hı.
Öyle olsaydı şu anda bütün faizlerin yüzde on buçuk on birde olması lazımdı fonlamaya bağlı. Piyasa beklentilerinin faizde düşüş öngörecek yöne doğru gideceğini bekliyorum ben. Bundan dolayı bu, bu P P K'da çıkmasa bile önümüzdeki P P K'lara orta yapılmış vaziyette. Yani risklerin azaldığı, önümüzdeki dönemde bir süre sonra indirim olacağı varsayımıyla piyasa bir kere faiz tarafını bence aşağı yönlü fiyatlamaya devam edecektir.
Faizin aşağı gittiği ortamda da kurun çok iki onun altına baskılamasını beklemem. Arizi olabilir. Bu faiz kararından sonra muhtemelen biraz portföy yatırımcıları cesaretlenip yeniden bir giriş için e, şey yapabilirler. Faiz yatırımına ya da kur bozdurmak için e, hamlede bulunabilirler. Ama e, bu karar altında dahi iki onun altına hızla gelecek bir şey iç dinamikten dolayı olmayacaktır.
Kalıcı olmayabilir.
Bence Avrupa'dan gelecek sert bir e, senaryo ve o, o senaryoda gelişmekte olan ülkelerin yeniden fiyatlanması gibi bir unsur bir araya gelirse bizim iki on ve altını düşünmemiz lazım. E, yani Merkez Bankası hangi seviyeden ne yapar bilmiyorum ama hani iş aşağı doğru koptu dediğiniz yerler muhtemelen yine iki on ve altı gibi seviyeler olur herhalde merkezi hareketlendirecek yerler.
Hı hı. Piyasa yeni bir eşik bekliyor diyebilir miyiz? Daha önce işte yirmi iki Mayıs öncesi ya o dönemlerde diyelim ya da hem bir kredi büyümesiyle ilgili eşiğimiz vardı. İşte yüzde on beş bildiğimiz, tamam bu bir rakamsal hedef ya da o tarz bir şey değildi ama yine de bildiğimiz bir şeydi. Reel efektif döviz kurunda yine aynı şekilde demin Tuğrul Belli'nin bahsettiği yüz yirmi hikayemiz vardı. Şu anda e, Türkiye'de iç çerçevede böyle bir e, hani e, hedef ya da işte e, bir eşik yok gibi duruyor. Merkezin şu anda, hocam size sorayım, sizle başlayalım. Böyle bir eşiği yeniden gündeme getirmesi, biraz daha işte o gelişmiş ülke merkez bankaları yöntemiyle diyelim, piyasamıza yardımcı olur mu yoksa ters mi teper?
Hı hı. Ya bence aslında orada şey duruyor. Kredilerle büyüme, mesela bugün Sayın Ali Babacan'ın konuşması, hani genel anlamda ekonomi yönetimi o mesajı alıyoruz bence. Krediler yüzde on beş. Demek ki orada olması mevcut duruşta çok fazla oynamamayı da gerektiriyor anlamını çıkarıyorum. O duruyor. Zaten piyasanın yakından izlemesi gereken bir şey. Onun sert aşağıya da yukarı gitmesi önemli. Reel kur endeksi konusunda ben de Merkez Bankası'nın tam hani belki çok eskisi kadar işte yüz on beş, yüz on yani oralara çok ısrarcı olamayabileceğini. Çünkü bir anlamda iç talebi kontrol etmeye çalışan bir politika dış talebi de biraz desteklemek durumunda. Eğer yapısal reformlar konusunda çok hızlı gideceğimiz bir aylar önümüzde yoksa, bir kısa vadeli bir süreç yoksa kurdan bir destek beklemek de gerekiyor gibi. O anlamda e, hani te, Türk lirasını tekrar aşağı doğru götürmek yerine mevcut yeri korumak da hem enflasyona da yardımcı olur hem de diğer büyümedeki ihracat tarafında desteklemeye yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Hani o açıdan yalnız bir biraz önceki şeyle ilgili kura belki, yani bu E C B ne yapacak, Avrupa Merkez Bankası, yani oradaki adımın gücü e, paritede bir etki yaparak biz biraz sepet bazına düşmemiz lazım galiba. Hani o parite etkisi belki zaten iki onun altına inmesini engelleyecek ama e, hani o sepetin etkisiyle de olacak. Yani hani euro dolar, euro değer kaybederken dolar direnebilir, yukarılarda kalabilir. Bir E C B tarafının nasıl bir hamle yapacağı ve piyasanın nasıl fiyatlayacağı da önemli olacak galiba diye düşünüyorum.
Hı hı. Tuğrul Bey, siz ne dersiniz özellikle E C B tarafına?
Evet. Vallahi evet, E C B tarafında yani e, gerçekten e, Euro'nun değer kazanıyor olması e, E C B'nin hiç tercih ettiği bir durum değil. Yani her an hep deflasyon konuşuluyor. İşte bazı şeyler iyi geliyor, P M I'lar çok kötü gelmiyor vesaire ama gene de E, genel olarak baktığımızda Avrupa toparlanma sürecinin çok zayıf devam ettiğini, özellikle Amerika ile kıyaslarsak çok daha zayıf devam ettiğini görüyoruz ve e, bu e, Euro'nun değerli kalması, değerlenmesi gerçekten E C B'nin işine gelen bir şey değil.
Hı hı.
Bununla ilgili ne kadar adım atılabilir? Bir de artı e, işte son dönemde bir Q E, Avrupa Q E'sinden bahsediliyor. Fakat bu ne kadar gerçekleştirilebilir? Bunların hepsi soru işareti açıkçası. Ama gerçekten de eğer Avrupa toparlanmak istiyorsa kurlarını daha şey yapması lazım, rekabetçi bir seviyede tutması lazım kesinlikle.
Hı hı. Cazip bir hale.
Bu tabii hani parite olarak baktığımızda da e, hakikaten hani belki o zaman iki on olmayabilir parite, e, yani dolar güçlenirse. Fakat bunu uzun zamandır söylüyoruz, gene de euro değerli kalmaya e, devam ediyor enteresan bir şekilde de.
Hı hı. Peki, çok kısa bir ara verelim. Ee, dönüşte bu doların değerlenme trendine geçtiği zaman Türk lirasına ne olacak daha detaylı e, bakalım diyoruz ve kısa bir reklama gidiyoruz.
Kazananlar Bloomberg H T izler.